Technopat'tan herkese merhaba, ben Alperen. Bu videoda Apple Watch kullanıcılarının mutlaka göz atması gereken beş özel uygulamayı yakından inceleyeceğiz. Apple Watch artık sadece bildirimlere bakmak ya da spor verilerini görmek için değil, günlük hayatı kolaylaştıran ve eğlenceli hale getiren bir platform. İşte bu beş uygulamada tam olarak bunu yapıyor. İlk uygulamamız Petey, Apple Watch'unuza yapay zekayı taşıyor. Basitçe söylemek gerekirse ChatGPT'nin bileğinizdeki hali gibi düşünebilirsiniz. Gün içinde aklınıza gelen soruları Siri yerine Petey'e sorabiliyorsunuz. Örneğin bugün hava nasıl olacak? Bu cümlenin İngilizcesi nedir? Akşam yemeği için basit bir tarif ver gibi soruları direkt saate sorup anında cevap alabiliyorsunuz. Benim hoşuma giden tarafı telefonunuzu çıkarmadan ya da bilgisayar başına geçmeden hızlı bilgi alabiliyor olmanız. Toplantıda not alırken, metro beklerken veya spor sırasında aniden bir şey öğrenmek istediğinizde Petey hızlı bir şekilde size cevap verebiliyor. Ayrıca yanıtlar sadece bir metin olarak geldiği için küçük ekranda rahatça okunabiliyor. Sıradaki uygulamamız WatchTube. Adından da tahmin edeceğiniz gibi YouTube videolarını Apple Watch'ta izlemeye yarıyor. Şimdi diyeceksiniz ki küçücük ekranda video mu izlenir? Aslında burada olay uzun saatlerce video izlemek değil. Hızlıca bir şeylere göz atmak. Diyelim ki arkadaşınız size bir link gönderdi, telefonunuza ulaşamıyorsunuz ama merak ediyorsunuz. İşte WatchTube burada devreye giriyor. Arama çubuğu üzerinden istediğiniz videoyu bulabiliyor, kategorilere göz atabiliyor, hatta popüler videolara hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Ben özellikle kısa videolarda ve müzik dinlemek istediğimde faydalı buluyorum. Yolda yürürken, mola verirken ya da kısacık bir bekleme alanında bileğinize göz atıp içerik tüketmek mümkün oluyor. Elbette uzun süreli kullanım için değil ama Apple Watch ile neler yapılabilir sorusunda çok ilginç bir cevap veriyor. Üçüncü uygulamamız Arcadia. Burası işin eğlenceli kısmı. Arcadia Apple Watch'u mini oyun konsoluna dönüştürüyor. İçinde retro tarzda birkaç farklı mini oyun var. Tetris benzeri blok oyunları, sonsuz koşu oyunları, hatta basit yarış oyunları bile var. Ekran küçük olsa da bu tarz minimal oyunlarda gayet yeterli oluyor. Özellikle boş vakitlerde, mesela otobüs beklerken ya da sırada zaman geçirirken birebir. Telefonunuzu çıkarmaya gerek kalmıyor, küçük bir eğlence sunuyor. Ayrıca oyunların puan sistemleri de var. Yani ister istemez arkadaşlarınızla kaç yaptın rekabetine girebiliyorsunuz. Bence Arcadia Apple Watch'un sadece bir fitness cihazı olmadığını, aynı zamanda küçük bir eğlence platformu da olabileceğini çok güzel gösteriyor. Geldik dördüncü uygulamaya, WaterMinder. Günlük hayatın koşturmacasında en çok unuttuğumuz şeylerden biri de su içmek. İşte WaterMinder bu konuda yardımcı oluyor. Uygulama gün boyunca ne kadar su içtiğinizi takip edebiliyor. Saat üzerinden kolayca bir bardak su içtim diye ekleme yapabiliyorsunuz. Hedefinizi belirlediğinizde size hatırlatmalar da gönderiyor. Örneğin sabah kahve içtiniz ama su içmediniz. WaterMinder size küçük bir bildirimle hatırlatma yapıyor. Böylece gün sonunda ben bugün yeterince su içtim mi sorusu ortadan kalkıyor. Sağlıklı yaşam alışkanlığı kazanmak isteyenler için Apple Watch'ta bence olmazsa olmaz uygulamalardan biri. Ve son olarak Parrity. Bu uygulama Apple Watch'a tam anlamıyla bir web tarayıcı getiriyor. Yani küçük ekranda da olsa internete girip istediğiniz siteyi açabiliyorsunuz.
Şunu hemen söyleyelim, elbette bir iPhone deneyimi beklememek lazım. Ama hızlıca bir siteye göz atmak, acil bir bilgiye ulaşmak veya basit bir sayfaya bakmak için çok pratik. Örneğin e-postalardan gelen bir linki merak ettiniz, telefonunuz yanınızda değil, Parrity ile açıp kontrol edebiliyorsunuz. Benim en çok hoşuma giden tarafı Apple Watch'un aslında ne kadar çok yönlü bir cihaz olduğunu göstermesi. Küçük ekranda bile basit internet gezintisi yapabilmek etkileyici bir deneyim sunuyor. Evet, Apple Watch için seçtiğimiz beş uygulamayı detaylıca inceledik. Petey, WatchTube, Arcadia, WaterMinder ve Parrity. Her biri farklı bir ihtiyaca cevap veriyor. Bilgiye erişim, eğlence, sağlık takibi ya da internet kullanımı. Hepsini sadece bileğinizden yapabilmek gerçekten etkileyici. Siz bu uygulamalardan hangisini daha çok beğendiniz yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.